Herkese merhabalar, ben Ecrin. Bugün sizlere çok güzel bir kutu açılımı yapacağım. Ama öncelikle bütün videolara böyle mi başlayayım, yoksa eski günlerdeki gibi hepinize merhabalar diye mi başlayayım? Ona e, yorum, pardon, e, beğenerek belli edebilirsiniz. Böyle eğer yapmamı istiyorsanız abone olun. Eğer yapmamı istemiyorsanız da like atın diyorum ve öncelikle kutularımızı gösteriyorum. İlk önce yanımızda makas var. İlk önce hazır mısınız? Dev bir şey geliyor. Bugün ekstra Barbie aldım. Ee, çok tatlış. Kıyafeti özellikle. Burada sticker vardı. Ben onu çıkarttım. Gözlüğü daha rahat görebilin diye. Burada da peti var. Ayakkabıları gözükmüyor. Ama ben seni şimdi şöyle alayım. Ve ikinci olarak ekstradan takılar var. Burada da yine pet var. Yatak var. Donut gözlük var. Sonrasında bir sürü şey var. Onları da açarken gösteririm. Ama ben ilk önce bu ekstradan başlayacağım. Ekstrayı Barbie'nin üstünde deneyeceğim. Tabii şöyle bir sıkıntımız var. Bunu zaten açmışlar. Ben sadece şu üst kısımlarını keseceğim. Onun dışında hemen başlayabiliriz. Ve zaten hemen çıktı. <laughs> Kesmeme bile gerek kalmadı. Neyse. Aa, burada öncelikle bir çantamız var. Burada pofüdük ama böyle bir çanta X şeklinde yapmışlar. İçine de bir şey koyulmuyor. Böyle aksesuar olsun diye koyulmuş. Bence mükemmel. Şöyle köşeye koyayım. Ve sonra şu ceket özellikle çok iyi. Pardon, yelek çok iyi. Şöyle önden bakışı da şahane. Bu da beğendim. Ben hepsini beğendim. Sonrasında burada minik bir taç var. Benim <laughs> gözlüğüme yoluyor. Taç da çok tatlış. Şöyle göstereyim. Sonra burada gözlüğümüz var. Gözlük çıkmıyor. Gözlük beni buradan çıkaramazsınız. Ben burada kalmak istiyorum diyor ama biz her türlü çıkarırız. Burada da burada da donut gözlük var. Şöyle. Böyle de takılıyor. Böyle de takılıyor. Bunu da beğendim. Hepsini beğendim. Şimdi pet yatağını çıkartıyoruz. Çıkarttık. Pet yatağım müthiş.
Şöyle çok tatlış. Şu oynak olsaydı iyiydi. Şimdi petimizi çıkarıyoruz ve seni köşeye uğurluyoruz. Gördüğünüz gibi petimiz iPad'i gibi. iPad diye anlamayın ama aydan gelen bir tilki peti gibi çok tatlış. Ben en çok yüzünü beğendim. Bunun başkaları da vardı. Barbie'nin de başkaları var. Pet yatağına böyle giriyor. <laughs> Çünkü kuyruğu buradan çıkıyor. Gözlük acaba bu peti mi? Bakalım. Ah. <laughs> Gözlük ve şey bu peteymiş. Aynen. E, mantıklı. Bu aydan gelen bir şey olduğu için. Ama bu yelek buna olmaz. Anca böyle olur. Çadır. <laughs> Neyse sizi şöyle köşeye uğurlayalım. Ve sırada Barbie'miz var. Elimi neden böyle yaptım? Hiçbir fikrim yok. Hemen kesim aşaması geçildi. Alttan açılır mı? Açılış mı var? Şuradan kessem acaba nasıl olur? Eh, açılmıyor. Buna nereden başlamamız gerek? Şuradan. Aha da buradan. Hemen çıkmıyor. Yırtarak çıkarttım. <laughs> Çıkarttım. Şurayı da keseyim hemen. Mükemmel. Şimdi sizi uğurluyoruz. Uğurlayamıyoruz. Arkadan açamam. Mecburen gene makasa ihtiyacım var. Öncelikle petten başlayacağım bu sefer. Çık. Çıktı.
Bu pet domuzmuş. Unicorn değilmiş. Bakın. Ama yine de çok tatlı. Neyse. Şimdi bu böyleydi. Evet. Sonra bunun kanatlar da böyleydi. Tada. Şimdi, şimdi sıra onun yatağında. Pardon. Yatağı dedim. Bulutunda uçuyor. Wow. Şimdi unicorn domuzumuzu uğurluyoruz. Ve yanındaki <laughs> çikolatayı yiyoruz. Tabii ki de şaka yaptım. Neyse. Buradan devam ediyoruz. Yırtmadın değil mi? Evet, yırtmadım. Dur. Şuradan şöyle kes. De. Bunu ne çıkmaz bir şeymiş ya. Neyse, gözlüğü bırak. Barbie'yi çıkartacağım. Barbie şu an yavaş yavaş çıkıyor. Barbie'yi öyle bir yere bağlamış. Barbie'nin kolunu çıkarttım. Hayır ya, saçı en kötü yer. Çıkaramam ki saçını. Saçı da çıktı. Ve altında yerler varmış. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı. Neyse dur, şu başını nasıl çıkartacağım peki? Şu an çok hassas şeyler yapıyorum. Sonuncu. Çıkarttım. Ne kaldı? Bismillah. Yes, çıkartamadım. Saçı kaldı kızım. Ya ben bunu nasıl keseyim? Varan bir.
Varan iki ve çıktı. Barbie'mizi sonunda çıkarttık. Şöyle ben yapayım. Kamerayı almıyor Barbie'nin. Barbie'de bir sürü şey var. Barbie'nin elinde ayıcık var. Ya tüyü yumuşacık. Saçı çok uzun Barbie'nin. Topukluları var. Çok mu şahane. Burada takıları var. Barbie'nin kendi takıları. Şurada ıh, gösterebiliyorsam. Burada tokaları var. Topuklular şahane. Ama bir türlü şu gözlük, lanet olası gözlük çıkmadı. Bak. O nasıl çıkacak? Hadi bakayım. Evet. Çıkarttım sonunda ya. on saattir uğraşıyorum. Tabii ki de abartıyorum. Ve karşınızda da gözlük. Mükemmel. Şimdi Barbie'mizi alıyoruz. Saçları çok şey olmuş böyle. Bir TikToker Barbie gibi durmuyor mu? Elbisesine bağlamışlar gene. Şunu da keseyim ben. Allah. Çok iyi durmuyor mu TikToker Barbie? <laughs> Ben niye böyle havalara girdim? Burada küpeleri var. Bu sağ tarafta da var ama gözükmüyor bakın. Şurada daha belli oluyor. Burada tokaları var. Şurada topuzları. Bu kadar. Ben şunu denemek istiyorum. Şimdi Barbie'nin montunu çıkartacağım. Barbie'cim sen bu montu nasıl aldın? Bu montlar neredeyse bin lira bu dünyada.
Ve şu an Barbie'nin montunu çıkarttım. Ama çok kötü çıkardım. Neyse bunu koy. Şimdi Barbie'nin yeleği nasıl giydireceğiz? Saçın güzelliğine bakın. Saç böyle daha güzel. Kolunu şöyle düzelteyim. <laughs> Barbie'nin takılarını böyle daha rahat görebilirsiniz burada. Gözlük şekil. Oh yeah. <laughs> Şimdi bunu takacağız. Önce sağ el. Saçımızı çıkarıyoruz. Barbie'nin yoksa biliyorsunuz. Bütün dünyada olur bu. Ve tada! Ve şimdi tatilci Barbie geldi. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.